Merhabalar arkadaşlar, bu videomuzda CSGO'da yani Counter Strike Go'da arka arkaya her hafta neredeyse ban yiyen arkadaşlarımız için geliyor. Ben de bunlardan birisiyim. Her hafta 7 günlük bir ban yiyorum ve bu bandan sonra 2 kere 3 kere bir rekabetçi maçına giriyorum. Maçın tam ortasında veyahut da maça daha girmeden pat diye vac error deyip bilgisayarım neymiş? Vac anti sistemin bağlantısına bağlanamamış. VAC'e bağlanamamış yani. Bundan dolayı oyunu almıyor. Bilgisayarı aç kapat falan filan yap derken oyuna bağlanıyorsun. Çıktığında maçtan bu sefer ne oluyor? İşte bağlanamadın deyip bir 7 gün daha yapıştırıyor. Böyle bir kızıyorsun, böyle bir kalıyorsun böyle. Veyahut da hiç bağlanamıyorsun. Bir bakmışsın maça bağlanamadın. Pat 7 gün. Şimdi arkadaşlar kendi sayfasında da baktım. Orada varken orada mesela denerken size bir web sayfası açıyor. O web sayfasında arka planda da açabilir, görmeye de bilirsiniz. O web sayfasında bazı talimatlar var. Bu talimatlara baktığımda olmadığını gördüm. Çünkü bir hata yapıyorduk. Gerçi benim yapacağım çözüm, size göstereceğim çözüm yolu da %100 bir çözüm değil. Ama ben de şu ana kadar uzun bir süredir banlanmadım. Bunu yaptığımdan beri, bunu yaparak girdiğimden beri uzun bir zamandır ben de banlanmadım. Dedim bunu başkalarına da söyleyeyim, başkalarına da göstereyim. Onlar da belki işe yarar da onlar da banlanmadan oyunun keyfine, tadına varırlar. Çünkü her banlandığınızda 7 hafta, bakın bir ayda 4 hafta var. 5, 6 veyahut da 7 haftadır banlıyım. Banlıydım. Yani banlanabiliyordum. Aynı gün ban kalkar, maça girersiniz, maçtan atar, bağlanamazsınız, ban atar. Bilgisayarı kapat, aç çare olmaz bazen. Ama neyden dolayı? Şimdi arkadaşlar talimat sayfasında bize şey gösteriliyordu biliyorsunuz. Belki okumuşsunuzdur orayı. Biraz İngilizce var ya da yok, zaten anlaşılır yani. Çatpat olan da anlar. Antivirüs sisteminizi kapatın, yok onu kapatın, yok Steam'ı kapatın, onu bunu yapın. Formlara baktığımızda dosyalarınızı bütünleyin, öyle girin falan filan. Doğru, bunların hepsini yapacağız ama bunların belirli bir sırası var. Şimdi şu anda gördüğünüz gibi CSGO'da değilim. CSGO'da değilken yapıyorum ve hatta CSGO'da unutmayın, bunu ban yiyorsunuz. Ban yedikten sonra belki pardon ban diyorum.
Hatayı alıyorsunuz. Hatayı aldıktan sonra bunu yaparsanız belki o hata kalkıyor ve girebiliyorsunuz. %50 şansınız var. Ama birkaç kere denemeniz gerekiyor. Ama hatayı yedikten sonra ban yiyorsunuz, giremiyorsunuz. Banı yiyorsunuz, banı yedikten sonra yaparsanız başarılı daha çok olabilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü ben başarılı oldum. %100 bir çözüm sunmuyorum dediğim gibi. Ama ben de başarılı oldu. Sizde de inşallah başarılı olur diyerek başlıyorum. Şimdi arkadaşlar, yapacağımız işlemler aslında çok basit. Talimat sayfasını sırasıyla, biraz sırası onun da biraz batık ama şimdi diyeceğim sırayla yaparsanız belki bendeki başarıyı siz de yakalayabilirsiniz. Şimdi uzun lafın kısasına geçelim. Şimdi arkadaşlar bizim bende yok. Ayrıyeten bir antivirüs sistemi yok. Fakat eğer sizde bir antivirüs sistemi varsa güvenlik duvarına gidip bu antivirüsün güvenlik duvarını pasifleştirmemiz gerekiyor. Sonra antivirüsü pasifleştirmemiz gerekiyor. Veyahut da antivirüsünüz güvenlik duvarını pasifleştirmenize izin vermiyor. Veyahut da direkt antivirüsünüzü pasifleştirince direkt pasifleşiyor ise siz direkt dediğim gibi antivirüsünüzü veyahut da teker teker pasifleştiriyorsunuz. Şimdi bende bunlardan yok. Fakat Windows 7 ile 7 olması lazım. 7 ile birlikte gelen bir antivirüs sistemi daha var. Windows'un içerisinde gelen. Güvenlik duvarını da içine alıyor bu. Şimdi bu, evet, o arayı biraz kestim. Şimdi burada yapmamız gereken şu. Dediğim gibi Windows Defender var. Windows 7 olması lazım. Windows 7 ve 7'den sonra gelen ayrıyeten bir tane Windows Defender da var. Bu Windows Defender'ı açıyoruz. Antivirüs sisteminiz varsa onu pasifleştiriyorsunuz dediğim gibi her şeyle birlikte kaldırmıyorsunuz. Kapatmanız yeterli. O korumasın yani. Daha sonra ayarlarına geliyorsunuz Windows Defender'ın. Burada gerçek zamanlı koruma var. Yani Windows 10'da böyle. Windows 7'de farklı. Windows 10, Windows 8 falan buna benzer. Gerçek zamanlı korumayı kapatıyorsunuz. Kapattıktan sonra ileti mesajı gelecek. Ekran buna dönecek. İleti mesajını da kapatıyorsunuz. Steam açık. Steam'ı da çıkış yapıp Steam'dan da çıkıyorsunuz. Oyuna girmiyorsunuz dediğim gibi. Daha sonra hepsinin kapalı olduğuna eminiz. Şuradan da geliyorum görev yöneticisinden. Oyun dosyalarını engellememesi için bunları yapmamız gerekiyor. Ayrıntılara geliyorum. Burada Steam arıyorum. S'ye basarak. Gördüğümüz gibi yok. Şimdi Steam'i tekrardan açıyorum. Bu biraz zaman alabiliyor.
Evet, şu anda tekrardan bağlanıyor. Baştan bağlanıyor hesaba. Evet. İşlemin başında yapmanızı isteyeceğim fakat unuttuğum bir işlem daha var aslında. Her şeyden önce arkadaşlar sağ tıklıyorsunuz kütüphanede CSGO'ya ve yerel dosyalar bölümüne gelip dosyaların bütünlüğüne doğrula seçeneğine tıklayıp o aşamayı bitirmeniz gerekiyor. Her şeyden önce ben onu videonun başında unuttum. Bir daha <laughs> çekemeyeceğim şu anda. Ondan dolayı videonun sonuna ekliyorum. Evet, bunu yaptıktan sonra bu sefer buradan sağ tıklayıp oyunu başlat veyahut da oyna dediğiniz zaman atmaması umuduyla, ki ben de atmıyor. Uzun bir süredir oynuyorum. Atmıyor yani. Sizde de atmaması umuduyla sağlıcakla kalın. Benden bugünlük bu kadar. Kanalı takip etmeyi unutmayın. Birçok sorunla daha böyle baş başa kalıp onları da çözebilirsem sizlere de bunları da aktarmaya çalışacağım. İyi günler.